Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala eşrefil enbiyai vel murselin. Muhammed ve alihi tayyibine tahirin. Ve lanetullahi ala a'daihim ecma'in. Minel ana ila kıyam yevmiddin. Allah'ın selatı, selamı Peygamberimiz ve pak, temiz ehli beytinin üzerine olsun. Allah Azze ve Celle mübarek Ramazan ayının ibadet ve itaatlerini en güzel şekilde kabul buyursun. Huzurlarınıza ahlaki desturlardan nefsi kontrol etmek, nefse müdüriyetten söz ediyorduk. Beşerin ana sorunu, hepimizin sorunu, kendimizi nasıl kontrol altında tutabiliriz ve bu kontrola nereden başlamalıyız? Beşer kendisini kontrol altına almak istiyor ise, nefsine hakim olmak istiyor ise bu yolda ilk adımı kalbine hakim olmasıdır. Kalbini korumaya gayret göstermesidir. Hadislerimizden de anlaşıldığı gibi kalp önemli bir konuma sahiptir. Beşerin saadet ve şekavetinde kalbin önemli bir rolü vardır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Kalbi temiz ve pak olanın tüm bedeni temiz ve pak olur. Kalbi pis ve kirli olanın ise tüm bedeni, azaları pis ve kirli olur. Emirül Muminin İmam Ali aleyhissalatü vesselam Nehcül Belaga Hutbe 176'da şöyle buyuruyor. وَلَقَدْ قَالَ Resulullah la yestaqimu imanu abdin hatta yestaqima kalbuhu ve la yestaqimu kalbuhu hatta yestaqima lisanuhu. Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bir kulun dili doğrulmadıkça kalbi, kalbi de doğrulmadıkça imanı doğrulmaz. Kalbin doğruluğu imandır. Kalbin dürüstlüğü imanın dürüstlüğüdür. Dolayısıyla günümüzdeki kalbim temiz olsun sözünün de ne kadar yersiz olduğunu görmekteyiz. Günahlara kark olmuş, günahlarla yoğrulmuş birisi kalbim temizdir, insanın kalbi temiz olsun yeterlidir sözünün şeytanın vesvesesi, şeytanın hilelerinden olduğu anlaşılmaktadır. Çünkü kalp temiz olur ise Allah'a kulluk edilir. Allah'a kul olan, Allah'a samimi bir şekilde ibadet itaat eden, ilahi emirlere uyan kişinin ancak kalbi temiz olabilmektedir.
Kalpten maksat nedir? Hadisler ve ayetlerde zikrolunan, insanın saadet ve şekavetinde büyük bir rol oynayan bu kalpten maksat, murat nedir? Özetle kalpten maksat göğsümüzün sol tarafında bulunan kan dolaşımını dengeleyen, kanımızı pompalayan o organımız değildir. Kur'an'ın tarifinde kalpten maksadın nefis ve ruh olduğu anlaşılmaktadır. Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'inde kalpten söz ettiğinde ruhu ve insanın nefsini nazara almıştır. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de zikrolunan kalple vücudumuzdaki kanı pompalayan o organ uyuşmamaktadır. Allah Azze ve Celle ayette şöyle buyuruyor. ثُمَّ قَسَتْ قُلُوبُكُمْ مِنْ بَعْدِ ذَٰلِكَ فَهِيَ كَالْحِجَارَةِ اَوْ اَشَدُّ قَسْوَةً. Ama bundan sonra kalbiniz taşlaştı, taşa döndü. Hatta taştan daha katı bir hale geldi. Hatta bir başka ayeti kerimede taştan su çıkmaktadır ama o taşlaşmış kalpten hiçbir şey çıkmamaktadır. Ya bir diğer ayette şöyle buyuruyor. Kella bel rana ala kulubihim ma kanu yeksibun. Hayır, hayır, doğrusu onların kazanmakta oldukları kalplerini paslandırmıştır. Ya bir başka ayette şöyle buyuruyor. Lahum kulubun la yefkahune biha. Onların kalpleri vardır ama düşünmezler. O kalple düşünmezler. Ve lahum a'yunun la yubsirune biha. Onların gözleri vardır. O gözle görmezler. Ve lahum azanun la yesma'une biha. Onların kulakları vardır ama o kulaklarıyla duymazlar. Ayetin sonu şöyle buyurur. Ulaike kel en'am bel hum azallu. Ulaike humul gafilun. Onlar dört ayaklı hayvana benzerler. Hatta dört ayaklıdan daha sapıktırlar. Onlar gaflette olanların ta kendileridir. İnsan çok dikkat etmelidir ki kalbi ve nefsi hastalamasın. İnsanın kalbi de cismi gibi bazen hastalıklı, bazen sağlıklı, bazen neşeli, bazen mahzun olabilmektedir. Kalbi hastalık ve sağlık nedir? Kalbin hastalığı Allah'tan yüz çevirmesidir. Allah'a küsmesidir. Yani günaha, isyana bulaşmasıdır. İmam Cafer-i Sadık aleyhissalatü vesselam şöyle buyuruyor. مَا مِنْ şeyin efsede lil kalbi min hatiyetin. Kalp için günahtan daha ifsat edici bir şey yoktur.
Yine Emir-ül Müminin kalbe en ağır gelen, kalbe en acıtan şeyin günah olduğunu buyuruyor. La vece'a evce'u lil kulubi minez-zunub. Kalpler için günahtan daha şiddetli bir ağrı yoktur. Dolayısıyla beşer dikkat etmelidir. Kalbini korumalıdır. O kalp yüce bir makam ve mevkiye sahiptir. O kalp Allah'ın ikametgahıdır. Allah'tan gayrisinin oraya ikamet etmesine izin vermemelidir. İmam Cafer Sadık aleyhissalatü vesselam şöyle buyuruyor. El kalbu haramullah fela tuskin haramallah gayrallah. Kalp Allah'ın haremidir. Allah'tan başka birisinin oraya girmesine izin vermeyin. Dolayısıyla kalbimizin kapısı penceresi olmalıdır. Her önüne gelen oraya girmemelidir. Kalbi korumanın yolları nelerdir? Bizim saadetimize, şekavetimize neden olan bu kalbi nasıl koruyabiliriz? Nasıl müdüriyet edebiliriz? Ahlak alimleri, hadislerimiz kalbi korumanın yollarını zikretmişlerdir. Onlardan ilki takvadır. Kalbi korumanın ilk yolu takvalı olmaktır. Yani Allah'tan çekinmektir. İlahi emirlere tabi olmaktır. İnsanın kendisini devamlı ilahi huzurda görmesidir. Yani beşer her daim bu düşüncede, şu fikirde olmalıdır ki Allah amellerimi görmektedir, konuşmalarımı duymaktadır. Tüm gizli ve saklımın her şeyini onun huzurundadır. Emir-ül Müminin İmam Ali Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Allah'tan korkmak, takvalı olmak, ilahi emirlere tabi olmak kalplerinizin devasıdır. Yani kalp hastalığının en güzel tedavisi, ilacı ilahi emirlere tabi olmaktır. Kalbi hastalıklardan gidermenin en güzel yolu takva elbisesi giymektir. Kalbi korumanın ikinci yolu arkadaşlar ve kimlerle oturup kalktığına dikkat etmek. Yani kalbi ölmüş, hastalıklı kalpli kişilerle arkadaşlık kurmamak, onlarla bir araya gelmemek. Bu gibi kişilerle arkadaşlık kalbi öldürmektedir, kalbi taşlaştırmaktadır. Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor.
Ya veyleta leyteni lemettehiz fulanen halila. Yazıklar olsun, keşke filanı dost edinmeseydim. Ayet-i kerime hakikatta dünyada hastalıklı kalpli kişilerle beraber olanların sözünü bize ulaştırmaktadır. Dünyada hastalıklı kişilerle oturup bir arada bulunanlar, kalbi günahlara boğulmuş, günahlarla iç içe olmuş birisiyle arkadaşlık edenler kıyamette böylesi şikayetlenecekler. Keşke o hastalıklı kişilerle beraber olmasaydık. Neden kalbi ölmüş hastalıklı kişilerle beraber olunmamalıdır? Ayetin devamı nedenini şöyle açıklıyor. لَقَدْ أَضَلَّنِ عَنْ زِكْرِي بَعْدَ اِذْ جَاءَنِي. Çünkü Kur'an geldikten sonra, bana her şey hatırlatıldıktan sonra beni bedbaht etti, Kur'an'dan uzaklaştırdı. Ve kâne şeytanu lil insani hazulen. Ve şeytan insanı yardımcısız, hor, hakir bir halde bırakıverir. Şeytan kullanır, kullanır ve insanı terk edip, pert edip atmaktadır. Bunun mukabilinde temiz kalpli, sağlıklı, zinde kalp sahibi insanlarla oturup kalkmak ise kalbi ihya etmektedir. Emir-ül Muminin İmam Ali aleyhissalatü vesselam şöyle buyuruyor. Liqa'u ehlil ma'rifeti imaretul kulub. Marifet ehli kişilerle görüşmek kalbin ihyasıdır. Marifet ehli kişilerle bir ortamı, bir yeri paylaşmak ölü kalbin ihyasına vesile olmaktadır. Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Gâletil havariyûne li'İsa ya ruhallah men nucalis. Havariler Hazreti İsa aleyhissalatü vesselama şöyle dediler. Ya Ruhullah, kimlerle beraber olalım? Kimlerle oturup kalkmamızı tavsiye edersin? Hazreti İsa aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. Men yuzekkirukumullaha ru'yetuhu. Gördüğünüzde size Allah'ı hatırlatan, size kıyameti hatırlatan kişilerle beraber oturup kalkın. Ve yezidu fi ilmukum mentikuhu. Konuştuğunuzda ilmiyle ilminizi çoğaltan, bilmediklerinizi size öğreten kişilerle oturup kalkın. Ve yuraggibukum fil ahireti ameluhu. Ameliyle sizi ahirete teşvik eden kimselerle oturup kalkın. Dolayısıyla kimlerle oturup kalkmalıyız? Gördüğümüzde bizi Allah'ı hatırlatan, Konuştuğumuzda ilmimizi çoğaltan, amelleriyle bizi kıyamet ameline yönlendirenlerle arkadaş olmalıyız. Bunun dışındakilerle arkadaşlık insanı bedbahtlığa götürmektedir. Hem dünyada bedbaht, rezil, rusva etmektedir, hem kıyamette. Kalbi korumanın üçüncü yolu nasihat ve maneviyat içerikli toplantılara katılmaktır. Kalbin nasihate ihtiyacı vardır. Kalbin ihyasında nasihatın, güzel sözlerin büyük etkisi ve önemi vardır. Bedenin vitamine, suya ihtiyacı olduğu gibi kalbin de nasihata, ilahi ayetlere, güzel sözlere ihtiyacı vardır. Emirül Müminin İmam Ali aleyhissalatü vesselam şöyle buyuruyor. Ehyi kalbeke bil mev'ize. Kalbini nasihatlarla ihya et. Özellikle Ehl-i Beyt'in sözleri, Ehl-i Beyt aleyhissalatü vesselamın hadisleri kalbi ihya etmektedir. Herkesin nasihate ihtiyacı vardır. Her birimizin nasihate ihtiyacı vardır. Nasihat istemek, nasihata kulak vermek acizlik ve küçüklük alameti değil. Tam aksine nasihata kulak vermek, nasihat istemek büyüklüğün azamet ve nişanesidir. Faziletin zirvesinde olan Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem Cebrail aleyhissalatü vesselam'dan yer yer nasihat istemiştir. Kalbi korumanın, kalbe müdiriyetin dördüncü yolu Kur'an'la unsiyettir. Allah'ın kitabını günlük yaşama aktarmaktır. İlahi ayetleri günlük yaşamda pratiğe dökmektir. İza ahabbe ahadekum en yuhaddise rabbehu felyeqra'ul Kur'an. Rabbi ile konuşmak isteyen birisi Kur'an tilavet etsin. Kur'an'ı okusun. Kur'an'ı sadece Ramazan ayıyla sınırlandırmamalıyız. Kur'an sadece Ramazan ayında okunmak için gönderilmemiştir. Kur'an 365 gün günümüzün bir parçası, hayat ve yaşamımızın bir parçası olmalıdır. Böyle olur ise Kur'an o kalpleri ihya eder. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Demir paslandığı gibi kalpler de paslanır. Ashab, ya Resulallah, bunun cilası nedir? Allah Resulü şöyle buyurdu. Ölümü hatırlamak ve Kur'an okumaktır. Allah bizleri her daim ölümü anan, Kur'an tilavet eden salih mümin kullarından karar kılsın. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.